Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin yapmış olduğu tecdit yani yenilik nedir? Ehl-i sünnet vel cemaatın görüşünü %100 muhafaza ederek hiçbir sapma yok efendim. Ancak fırak-ı dalle dediğimiz az önce saydığım efendim 73 fırkanın fikirlerini söylemez. Çok az söyler. Belki de hiç söylemez. Ama bütün o sorulan suallerin cevapları vardır. Onun için hiç kimseye zarar vermeden sırf menfaati olan bir eserdir. İlmi kelamdır. Efendim kelami bir tefsirdir Risale-i Nur. Herkese faydası vardır. Onun için hiç kimseye zarar vermez. Aynen bahsettiğim gibi ilmi kelamın ulemaca yasaklanması var. Ancak belli insanlar okuyabilir. Marifetullah o zaman sadece ulemanın, efendim kamillerin mi hakkıdır? Hayır. Bediüzzaman Hazretleri marifetullah'ı avam-ı nasa da öğretmiştir Risale-i Nur vasıtasıyla. Bence yaptığı en büyük hayır budur. Tecdit yapmıştır kelamda. Yani batıl fikirleri zikretmeden onların efendim açmak istedikleri yaraların cevaplarıdır. Bir şey daha var. Kur'an'ın bu asra bakan, Kur'an'ın bu asra bakan ayetlerinin efendim Risale-i Nur açılımıdır, tefsiridir. Ve bu asırda insanların kafasına imani konuda ne geliyorsa Risale-i Nur'da var.